Amerika Merkez Bankası'nın faiz artırımı dolar kurunu yükseltti. Döviz Bürosu sorumlusu Ahmet Birtek konuyla ilgili şöyle konuştu.
Döviz ve euronun son aylardaki atağından geçtiğimiz hafta F E D, Amerika Merkez Bankası faiz arttırımında bulundu. Ertesi günde Türkiye faiz indiriminde bulundu. Amerika'nın tam tersi bir iş yaptık. Bu doları arttırırken bizim yapmamıza daha fazla bir atak yapma T L bazında. Şu an Amerika, dolar tüm dünyada değer kazanmaya devam ediyor. Sterlin karşısında, euro karşısında değerli kazanmaya devam ediyor. Tabii bizim yaptığımız politikalarla bu biraz daha fazla olmaya başladı. Daha fazla atak yapmaya başladı. Zaten çoğu Merkez Bankası olsun, çoğu şirketler olsun yıl sonu döviz kurunun iyi arttırmaya başladı tahminlerini. Bekleyip göreceğiz ilerleyen günlerde ne olacağını ama dolar şu an tüm dünya karşısında bir değer kazanmaya devam ediyor. Türkiye'de de tabii gelişmekte olan ülkelerde bu daha fazla olarak yansıyor. Ama sterlin, euro karşısında yüzde günlük üç, binde üç, binde dört bir artış olurken Türkiye'de bu beyaz günlük yüzde beş, yüzde altıya çıkabiliyor. Doların yükselmesi sebebi Amerika'nın piyasadan parayı çekmek istemesi. Faizlerini arttırıyor. üç ila üç buçuk arasına kadar taşıdı ve bunu daha arttıracağını söylüyor. Piyasaya sözlü olarak müdahalesine devam ediyor ve bunu şeylerinde, toplantılarında da zaten açıklamalarla birlikte, faizleri arttırmasıyla birlikte bunu da reel gerçek şekilde gösteriyor bize. Tekrar iki tane daha toplantılar var. Onlarda da faiz arttıracağını söyledi. Yani doların değerlenmesine de tüm dünyada devam ediyor dolar. Şu an güncel olarak dolar on sekiz bin beş yüz alıp on sekiz bin beş yüz seksene satıyoruz. Euro'yu da on sekiz alıp on sekiz bin elliye satıyoruz.